Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta sizlerle yüzde kar zarar problemlerinden bahsettik. Bu hafta da işçi problemleriyle devam ediyoruz. Şimdi birkaç tane işçi problemlerine giriş yapalım. Hani işçi problemleri nedir, nasıl soru çözümünde nasıl bir geçiş yapmamız lazım, bunlardan bahsedelim. Şimdi diyor ki bize bir işin tamamını A işçisi A günde bitiriyor, B işçisi B günde yapsın. Şimdi <clears throat> diyor ki A işçisinin bir günde yaptığı iş bir bölü A, B işçisinin de bir günde yaptığı iş bir bölü B'dir. Yani ne demek bu? A işçimiz bizim işimizi beş günde bitirsin. Demek ki beş parça var. beş parça halinde bitiriyor işi. O zaman bir günde ne yapacak? Bir parçasını bitirecek. Biz onu nasıl yazacağız? bir bölü beş şeklinde yazmamız gerekiyor. Diyor ki bize <clears throat> A ve B işçilerinin bir gündeki iş miktarı. Şimdi A işçimiz bir günde ne kadar yapıyordu? bir bölü A. B işçimiz bir günde ne kadar yapıyor? bir bölü B. Bunları toplarsak bir bölü A artı bir bölü B'sini yapıyor. Yani parça haline getireceğiz. Bir iş on günde bitiyorsa bir günde yapacağı iş ne olacak? bir bölü on. Bir iş yedi günde bitiyorsa yedi günde bittiği için işe ne diyeceğiz? Bir günde yaptığı iş miktarına bir bölü yedi dememiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Çalışma hızımızla işin bitme süresi ters orantılı. Yani hızlı çalışırsak işimiz ne olacak? Daha çabuk bitecek. Yavaş çalışırsak işimiz ne olacak? Daha uzun sürede bitecek. Bize de bu uyarı kısmında da bundan bahsediyor. Şimdi bir örnekle devam edelim. Bir işi tek başına Hilmi yirmi saatte, Berkay otuz saatte bitiriyor. İkisi birlikte kaç saatte bitirir? Şimdi başlıyorum. İşin bir bütün değil mi? Şimdi Hilmi yirmi saatte bitiriyorsa ne yapacak arkadaşlar? Hilmi'nin bir saatte yaptığı iş ne olacak? bir bölü yirmi artı Berkay'ın bir saatte yaptığı iş ne olacak? bir bölü otuz. Şimdi bunlar ikisi birlikte bir saatte bu kadar mı iş yapıyor? Bize ne kadar sürede bitirdiğini soruyor. Bunu zamanla çarpacağız ve işimizin bitme miktarı ne olacak? Bir bütün. Devam edelim burada. Paylarını eşitlersek otuz, yirmi. Buraya ne yaptık? otuz artı yirmiden elli T bölü altı yüz eşittir bir mi? İçler dışlar yapalım burada. elli T eşittir altı yüzden T'miz ne geliyor arkadaşlar? on iki geliyor. Yani ikisi birlikte işi ne yapabiliyor? on iki saatte bitiriyor. Şimdi devam ediyoruz. Bir işi Hafize iki x saatte, Tuğçe üç x saatte, Erdem de altı x saatte yapıyor arkadaşlar. Diyor ki bu üç işçi aynı işi yirmi dört saatte yapıyor ise x'imiz nedir diyor. Aynı mantık. Şimdi Hafize iki x saatte bitiriyorsa işi ne yapacağım? Bir parçasını bulacağım. O zaman bir bölü iki x artı Tuğçe için bir bölü üç x, Erdem için bir bölü altı x çarpı. Bunlar ne yapıyormuş? yirmi dört saatte işin neyini bitiriyor? Bütünü. Yani onu da neye eşitliyoruz? bire eşitliyoruz. Şimdi bunu çözmeye çalışalım.
Buradaki hepsini altıda eşitliyorum. Buna üç, buna iki, buna bir dersem üç kere bir üç, iki kere bir iki, bir kere bir altı. Ne oluyor burada? altı bölü altı x çarpı yirmi dört eşittir bir mi? altılar sadeleşiyor. İçler dışlar yaparsak x'imiz ne geliyor arkadaşlar? yirmi dört geliyor. Yani x ne oluyor bize soruda sorulan? yirmi dört geliyor. Başka bir soruyla devam ediyorum. Diyor ki Yunus bir işi on iki saatte bitiriyor. Tamam. Bir saatte yaptığı iş neyi tekrardan? bir bölü on iki. Hamza ile birlikte çalıştırırsalar altı saatte bitiriyorlar. Tamam. Buna göre Hamza işi tek başına. Şimdi Hamza kaç saatte bitirir diyor. Hamza'nın işi bitirdiği yere biz x diyelim. Şimdi Yunus bir bölü on iki artı Hamza parça olarak bir bölü x mi yaptı? bir saatte yaptığı iş. Ve bunların ikisi çalıştığı zaman beraber ne kaç saatte bitiriyormuş? altı saatte. O zaman ben bu ifadeyi neyle çarpmam lazım? altı ile çarpıp bire eşitlemem gerekiyor. Şimdi bu çözmeye çalışalım. Bunun payda x, bunun payda on iki. X artı on iki bölü on iki x çarpı altı eşittir bir mi? Şimdi devam edelim. Dağıtalım bunu bunun içine. altı x artı yetmiş iki. on iki x'i de karşıya atalım. Diğer tarafa gönderirsek yetmiş iki eşittir altı x ise x'imiz ne oldu? on iki. Yani Hamza işi tek başına on iki saatte bitiriyormuş. Arkadaşlar dördüncü soruyla e, işçi problemlerine devam ediyoruz. Sorumuzda ne diyor bize? Bir işi tek başına Armağan on saatte, Faruk da sekiz saatte bitirebilir. İkisi birlikte iki saat çalışırsa işin ne kadarını bitirir diye soruyor, bize soruyor. Şimdi Armağan on saatte bitiriyorsa bir saatte ne kadar iş yapacak Armağan? bir bölü on'u. Faruk sekiz saatte bitiriyorsa bir saatte ne kadar iş yapacak? bir bölü sekiz. Şimdi ikisini topladığımız zaman bize bir saatte yaptığı işi mi verdi? Ama bana ne istiyor? iki saatte yaptığı işi. Bunu neyle çarpacağım? iki ile. Devam edelim. Paydan eşitleyelim. sekize on. Dikkat ederseniz sekiz, on daha on sekiz bölü kırk. Paydamızı, pardon paydamız seksen. Bir de bunu neyle çarpacağız? iki ile. Sadeleştirirsek bunu on sekiz bölü kırk. Bunları da ikiye bölersek ne oluyor arkadaşlar? Armağan ve Faruk işin ne kadarını yapıyor? dokuz bölü yirmisini yapıyor. Şimdi diğer soruya devam edelim. Ali tek başına on sekiz saatte, Veli de tek başına bir işi altı saatte bitiriyor. İkisi birlikte x saat çalıştıktan sonra işin iki bölü üçünü bitiriyor. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Ali tek başına on sekiz saatte çalışıyorsa bir saatte ne kadarını bitirdi? bir bölü on sekizini. Veli altı saat çalışıyorsa bir saatte ne kadarını bitirdi? bir bölü altısını. Bana bunları ne kadar çalıştır diyor bu kişileri? X saat. O zaman bunu neyle çarpacağım? X ile çarpacağım. Daha sonra bunu neye eşitleyeceğim? iki bölü üçe. Eşitliyorum.
Devam ediyorum. on sekiz eşitleyelim. Paydaya bire üç mü dedim? Dikkat ederseniz bir kere bir bir, üç kere bir üç, dört bölü on sekiz. Yani dört x bölü on sekiz eşittir iki bölü üç. İçler dışlar yapalım. on iki x eşittir otuz altıdan x'imiz ne geldi? üç. Dikkat ederseniz her soruda ne yapıyorum? Parçanın bütününü düşünüyorum. Ne yapıyorum? Ya yirmi saat diyorsa bir saatte yaptığı işe odaklanarak soruları bu şekilde çözmeye çalışıyorum. Devam ediyorum diğer soruma. Bir işi Halit altı günde, Emir yedi günde, Fatih on dört günde bitiriyor. Üçü birlikte bir gün çalıştıktan sonra Fatih işten ayrılıyor. Kalan işi diğerleri kaç günde bitirir? Şimdi arkadaşlar, üçü birlikte bir gün çalışacağı için Halit altı günde bitiriyorsa bir bölü altı mı çalıştı? Emir ne kadar çalışacak? yedi günde bitiriyorsa bir bölü yedi. Fatih on dört gün diyor. Fatih de o zaman bir bölü on dört. Bunlar ne kadar çalışıyor? Bir gün çalışıyor. Daha sonra Fatih işten ayrılıyor. Fatih kimdi? bir bölü on dört. Yani on dört günde bitirendi. Fatih'i ayırırsam elimde kim kaldı? Emir'le Halit mi? O zaman bir bölü altı artı bir bölü yedi çarpı ne kadar günde bitirdiği için T ile çarptım. Komple de bunlar işin neyini bitirmesi lazım? Bütününü. Şimdi devam edelim biz burada. Ee, şimdi burada biz paydaları nerede eşitleyebilirim? kırk ikide. Buraya yedi. Buraya altı. Buraya da üç yazıyorum. Dikkat ederseniz yedi, altı daha yedi kere bir yedi, altı kere bir altı, üç kere bir üç. Toplarsak on altı bölü kırk iki. Diğer tarafa gönderirsek tabii şunu da eşitleyelim. yediye altı. Hadi bunu da eşitleyelim. kırk iki. Şimdi dikkat ederseniz burası ne oluyor? yedi, altı, on üç, on altı mı demiştik? on altı artı yedi, altı, on üç mü yaptı? on üç T eşittir kırk iki. Diğer tarafa gönderelim. on üç T eşittir kırk ikiden on altı çıkarsa arkadaşlar ne kalıyor? yirmi altı. T'miz ne oluyor? iki. Yani geriye kalanlar işi kaç günde bitiriyor? iki günde. Ne yaptım burada soruda? İlk önce bir gün çalıştıkları miktarları buldum. Daha sonra işten ayrılan Fatih'i çıkardım. Diğer ikisi bir bölü altı, bir bölü yedi topladım. Kaç gün çalışacakları için T ile çarptım ve bunu neye eşitledim? İşin tamamı olan bire eşitledim. Arkadaşlar diğer sorumuzda da diyor ki eşit kapasiteli dört işçi birer saat arayla sekiz saat birer saat arayla çalıştırarak sekiz saatte işin tamamını bitiriyor. İşçilerden biri işin tamamını ne kadar sürede bitirir? Şöyle yapalım. T saatte bitirsin işçinin biri. T saatte.
Şimdi dikkat edersek biz ne oluyor birinci durumda? sekiz bölü T. Şimdi birer saat arayla çalıştırıyor. Daha sonra neye düşecek? yedi bölü T'ye. Daha sonra altı bölü T'ye. Daha sonra beş bölü T'ye. Bu da neye eşit olmak zorunda? bire. Paydalarım eşit mi? sekiz, yedi daha on beş, beş daha yirmi, altı daha yirmi altı. Ne oluyor? yirmi altı bölü T eşittir. Pardon, yirmi altı bölü T eşittir bir mi? Buradan da T'miz ne geliyor? yirmi altı. Yani bir kişisi yirmi altı saatte işi bitirebiliyor. Yani birer saat arayla çalıştırılarak. Arkadaşlar konumuza sekizinci soruyla devam ediyorum. Şimdi diyor ki Erdem ile Hafize bir işi sekiz günde yapabiliyor. Erdem'in çalışma hızı Hafize'nin çalışma hızından üç kat fazla. Bu ne demek? Atıyorum ben Hafize'nin çalışma hızına V diyorsam üç kat fazlaysa üç V bir fazlalık olacak. Yani V artı üç V'den Erdem'in çalışma hızı ne olacak? dört olacak. Şimdi hız ve zamanı düşünelim. Hız, zaman, Erdem, Hafize. Şimdi burada dikkat ederseniz Hafize'nin hızına V dersem Erdem'in ne oluyor? dört V. Sebebi ne? üç katına çıkıyor değil mi? V iken üç V daha geliyor dört V. Şimdi Erdem Hafize'ye göre ne olması lazım? Daha hızlı sürede bitirecek. O zaman buna T dersem buna da ne diyeceğim? dört T. Şimdi soruyu çözmeye çalışalım. İkisi birlikte ne yapıyormuş bunların? sekiz günde bitiriyormuş. O zaman bir bölü T artı bir bölü dört T eşittir ne olmak zorunda? bir bölü sekiz olmak zorunda. Şimdi bunu da çözmeye çalışalım. Bunu dört ile e, genişlettik. Bunu bir ile ne oluyor? dört bir daha beş bölü dört T eşittir bir bölü sekiz mi? İçler dışlar yaparsak dört T eşittir kırk. Yani zaten dört T de bize Hafize'nin yaptığı süreyi vermiyor mu? Yani Hafize işi ne yapıyormuş? kırk saatte, pardon kırk günde bitiriyormuş. Arkadaşlar dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Diyor ki bir kalfa iki günde, çırak ise boya işini üç günde bitiriyor. Kalfa çalışma hızını iki katına çıkarır, çırak da yarıya düşürse birlikte kaç günde bitirir? Şimdi yukarıdaki örnekleri görmüştük biz, bir ters orantı vardı değil mi? Ya da şöyle düşüneceğim. Hızını iki katına çıkarırsa gün neye düşmesi lazım? Yarıya. O zaman benim kalfam bir bölü bir mi olacak? Çırak için devam edeyim. Çalışma hızını e, çırak da yarıya düşürüyor. Şimdi çırak ne yapıyordu? üç günde bitiriyordu. Yarıya düşürse kaç günde bitirecek? altı günde. O zaman bir bölü bir artı bir bölü altı çarpı t eşittir bir mi? Şimdi çözelim bunu. altı kere bir altı, bir daha yedi t bölü altı eşittir bir. İçler dışlar yaparsak yedi t eşittir altı ise t ne olacak? altı bölü yedi günde bitirecek. Yani biz de bu soruda neye dikkat çekiyoruz? Çalışma hızım iki katına düşerse günüm yarıya düşüyor. Çalışma hızım yarıya düşerse günüm de ne yapıyor? İki katına çıkıyor. Yani burada bir ters orantı oluyor.
Arkadaşlar dokuzuncu sorunun da çözümü bu şekildeydi. Ee, bugünlük sizlerle bu haftaki konumuz işçi, işçi ve emek problemlerinden bahsettim. Pekiştirme testlerinizi çözünüz. Ee, konumuz bu kadar. Bu soruyla ilgili gerekli antrenmanları evde yapın, soru çözümünü eksiltmeyin. Hepinize görüşmek üzere tekrardan.